Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine karşınızdayım arkadaşlar. Her ne kadar <clears throat> biraz ara versem de, boşlasam da aslında bilerek yapıyorum. Çünkü enerjilerinin değişmesini bekliyorum arkadaşlar. Hani her gün her gün YouTube kanalına yani konulara hani ya açacak konu da bulmuyorum açıkçası. Hem de diyorum hani enerjiler biraz değişsin, yani değişir diye umut ediyorum. Zaten değişiyor enerjiler de. Yine de hani her gün her gün çekmenin bir anlamı manası yoktur diye çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gelelim bu pazartesi ve haftaya kadar, yani bizi 7 günde neler bekliyor bakalım arkadaşlarım. Bizleri neler bekliyor? Alma verme dengesine dikkat edelim. <clears throat> Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bakalım bizi bu hafta neler bekliyor her konuda. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim sevgili dostlarım. Bu hafta <clears throat> yaralı bir hafta arkadaşlarım. Çok üzülerek söylüyorum. <clears throat> Kafa karışıklığı veya bizi gerçekten şaşırtan haberleri alabiliriz bu hafta. Ve gerçekten adımlarımızı çok sıkı atacağımız bir hafta olacak arkadaşlar. Şimdi okumama başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar bakın, Aziz kartıyla bazı konularda gerçekten sert olduğumuz bir hafta olabilir. Bizi yani sert bir hafta bekliyor diyebilirim. İlk 3 gün, 4 gün veya yani dini konularda özellikle yöresel, töresel, ailemize, geleneklerimize bağlı olduğumuz bir hafta. Veya şöyle de diyebilirim. Hani bu hafta mevlid, ne bileyim cenaze gibi gibi yani bir hafta olabilir belki, hani birinin ölüm yıl dönümü olabilir. Dediğim gibi mevlid arkadaşlar. Bu hafta gerçekten sinirlerimize sahip olacağımız bir hafta ve keskin bir sonuçla ya evet ya hayır herhangi bir konuya arkadaşlar. Ve bazı konularda gerçekten ben o kadar emek verdim ki diyorsunuz. Artık karşılık göremedim. Artık bu haldeyim. Yani kafam, başım, gözüm yaralı bir hafta. Yani hafta demişim, yaralı bir haldeyim. Yani bir konuda karar verme haftasında olabilirsiniz arkadaşlar. Yani olabilirsiniz değil. Bu hafta karar verme aşaması. Sizi gerçekten tatmin etmeyen, üzen, yıkan, parçalayan herhangi bir konuda ya evet ya hayır tamam kararı alacaksınız. Ve bu hafta biraz keyfinize düşkün, yani kendinize özen göstereceğiniz, ne bileyim sinemaya gidin.
İşte kuaföre gidin. Yani kendinizi güzel hissettiren, muhteşem hissettiren bir hafta olabilecek arkadaşlar. Demin de dediğim gibi kafa karışıklığı. Yani önümü göremiyorum. Artık çaresizim. Bu yolda ben ne yapacağım? Nasıl ilerleyeceğim dediğiniz bir hafta. Ve mahkeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu konu hakkında mahkeme yapıyorsunuz. Ve kendinizi gerçekten birdenbire bu son günlerde, yani son cumartesi, cumartesi ve pazar günü güçlü hissedeceğiniz kader çarkıyla artık kader bana da yüzümün güleceği bir hafta olacak arkadaşlar. Gerçekten yani ben de sizinle yani niyet alıyorum. Bu hafta ben de öyle neler yaşayacağım her konuda. Valla bir konuya kesin ve net karar vereceğiniz bir hafta. Gerçekten size artık kötü etkileyen konuları artık bırakacağınız, arkanızı döneceğiniz bir hafta ve gerçekten kendinize önem vereceğiniz, değer vereceğiniz bir hafta ve dediğim gibi hem mahkeme yapacağınız, yani tamam mı devam mı, hem de artık maddi manevi güçleneceksiniz. Yani artık her şey benim elimde, ben ne dersem o olur, artık geçmiş geçmişte kaldı ve karmalarımızdan kurtulacağımız bir hafta arkadaşlar. Kader çarkı bir yandan da karmadır. Yani artık karmalarımızdan gerçekten sıyrılacağımız bir haftadır arkadaşlar. Karma diye sormayın. Onu Google'dan sorarsanız çok iyi bir açıklama yapacaklarına eminim yani. Dediğim gibi arkadaşlar, kafanızı, gözünüzü karıştıran, beyninizi, ruhunuzu, kalbinizi karıştıran ne varsa, hangi konudaysa artık onu terk edip artık bir sonuca bağlayıp ve kendinizi güçlü hissedeceğiniz ve tamam mı devam mı dediğiniz bir hafta ve kendinizi gerçekten güzel hissedeceğiniz, belki sinemaya gidin, kendinize değer verin arkadaşlar. Size sizden başka kimse değer vermez. Eğer size sizden, yani kendinize eğer değer vermezseniz karşınızdakinden zaten bir değer beklemeyin arkadaşlar. Bu hangi konuda olursa olsun ve bu hafta yöremize, töremize, dinimize, örfümüze, geleneklerimize bağlı olacağımız bir hafta olacak. Yani belki mevlide gidebiliriz, dini bir şeyler yapabiliriz. Hani dini inancımız neyse artık. Yani öyle bir hafta geçireceğiz arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü fazla uzatınca maalesef YouTube kabul etmiyor. Hepinizi öptüm. Sevgiyle, saygıyla kalın.